Son dakika Bahçeli'den ikinci emekli açıklaması geldi değerli izleyenler. Flash bir çıkış. Neden? Çünkü bu açıklamasında bizim de yorumlayacağımız, üzerine çok konuşacağımız bazı ifadeler kullanıyor. Şimdi o açıklamasını sizlerle tabii ki paylaşacağım. Fakat biliyorsunuz bugün çok önemli bir gün emeklilerle ilgili. Bu videoyu görüyorsanız, ulaşıyorsanız beğen butonuna basmayı, birden fazla yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Ama öncelikle bakın, Bahçeli'nin bu açıklamasında hem CHP'nin çağrısına bir cevap niteliği hem de emeklilerle ilgili ikinci bir çıkış var. Ne demek istediğini tane tane bu videoyu izledikten sonra size de anlatacağım. Öncelikle o açıklamasını beraber bir izleyelim.
CHP'nin muhalif siyaseti Türkiye'ye karşı kurgulanmıştır. Fırsatçılık, istismar ve ganimet avcılığı geçim kapısıdır. Hatırlarsanız geçen haftaki grup konuşmamda en düşük emekli maaşı olan kardeşlerimizin sefalet ücretine değil, en azından insanca yaşayabilecekleri bir seviyeye taşınmasını gündeme getirmiştim. Şu hususu ama fakat demeden tekrar ediyorum. Sözlerimin sonuna kadar arkasında ve emeklilerimizin yanındayız. Biz ne söylemişsek onu yapar, ne yapmışsak onu anlatır ve sahipleniriz. CHP'nin iç çekişmelerine, yolsuzluk ve rüşvet çarkına, uyuşturucu ve kumar alemlerine akan kaynaklarına ve sorunlu siyasetine aklımız ermez, bilgimiz yetmez. Zira bizim aklımızda da fikrimizde de hep Türkiye'dir, Türk milletidir. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı ortağıdır ancak iktidar ortağı değildir. İttifak ortağı olarak da Cumhurbaşkanlığı kabinesinin iyi niyetle Türkiye'nin kalkınmasına, milletimizin huzur ve refahı için bütçe imkanları doğrultusunda aldığı kararlara destek olmak siyasi ahlakımızın gereğidir. Biz bunu yapıyoruz. Boş işlerle uğraşmıyoruz. Teneke gürültüsüne, tencere gürültüsüne kulak asmıyoruz. Köklü bir siyasi parti olarak ekonomik ve sosyal meselelere kafa yoruyoruz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in emeklilerle ilgili değerlendirmemizi diline dolaması <clears throat> ve istismara kalkışması kendisini yine boşa düşürmüştür. <clears throat> En son olarak Hatay'da yaptığı konuşmayla Cumhur İttifakı içine fitne sokmak, emeklilerimiz üzerinde fitne düzeneği kurmak istemiştir. Şayet verdikleri önergelerine destek vermezsek bizi emeklilere sahip çıkmamakla suçlayacaklarmış. Bu tatlı su kurnazına diyorum ki geçiniz bunları, geçiniz. Sizin önergenize destek olmayız, ayak oyunlarınıza kanmayız, işgüzar taktiklerinize pabuç bırakmayız. Varsa Türkiye'nin meselelerini çözmeye yönelik çalışmalarımızın paylaşın da görelim. Biz havanda su dövmeyiz, bulanık suda balık avlamayız. Çölde deve izi saymayız. İmkanlar arttıkça emeklilerimizin durumu da iyileşecektir. İnanıyoruz ki milli birlik ve beraberlikle yarınlarımız bugünlerden çok daha güçlü, çok daha müreffeh olacaktır. CHP boş keseden sallarken Milliyetçi Hareket Partisi vatandaşlarımızın geçim meselesini kalıcı bir çözüme kavuşturmak amacıyla ekonomik ve sosyal politikalar üretmektedir. Asgari refah seviyesinin endeks üzerinden hesaplanması ve ailelere gelir desteği projesi. Cumhuriyet Halk Partisi bunlara iyi bakınız. Şu asgari refah seviyesinin endeks üzerinden hesaplanması ve ailelere gelir desteği projesidir. Bunun kalınlığı CHP kadar vardır. Beslenme projesi, barınma projesi, giyi kuşam projesi. Bunlar Bilge Han'dan bu yana var olan şeydir. Barınma, beslenme ve giyinme Türk'ün özüdür, Türk'ün politikasıdır. İşte beslenme projesi. Pazar pazar dolaşıp vatandaşları soğanın fiyatı şu, patates şuna çıkacağı yerde şunun gibi bir şeyle nasıl çözeceğinizi anlatın. İşte budur.
Konut projesi. Evi barkı yok, kiralar arttı, şu oldu, bu oldu. Her gün televizyonlarda birilerini konuşturarak yoksulu, emekli, işsizi istismara gerek yok. Evim ocağım projesiyle yaşanabilir ve güvenli konut edinme projesi işte burada. Ve hepsini toparladığımız bütüncül sosyal politikalar seti bu. Kurduğunuz ofislerin aklı bu projelere yetmez. İster Cumhurbaşkanlığı ofisi kurun, ister Bakanlar Kurulu gölge kabinesini kurun. Bize yetişemezsiniz. İşte Milliyetçi Hareket Partisi bu kadar hazırlıklı, bu kadar donanımlı, bu kadar proje odaklı çalışma halindedir. CHP'nin hali ise şudur. Tencere tava hep aynı hava. Samimiyetsiz siyasetin sonu hüsranın uçurum dibidir. İstismar siyasetinin sonu ise mutlaka hezimet çukurudur. Değerli milletvekilleri, İstanbul Güngören'de yaşı henüz 17 olan
Evet değerli izleyenler, bu açıklamayı nasıl değerlendiriyoruz? Hemen kısaca onu sizlerle paylaşayım. Benim görebildiğim Devlet Bahçeli CHP'nin önerge çağrısına kapıyı kapattı ve burada emeklilerle ilgili bazı açıklamalarını yineledi, ikinci kez ifade etti. Emeklilerimizin sonuna kadar yanındayız ifadesini kullandı. CHP'nin bu yaptığına istismar ifadesini söylüyor. Diğer bir taraftan en düşük emekli aylığıyla alakalı vurgusunu yineliyor. Yani en düşük emekli aylığı konusu bir sefalet ücreti. Bunu tekrar tekrar söylüyor. Buradan bir <clears throat> iktidara da CHP'ye de ayrı ayrı bir mesaj verdiğini görüyorum. Yani 20 bin liranın bir miktar daha arttırılması noktasında Bahçeli'nin çok net bir çıkışı varken diğer bir taraftan CHP önerge getirse bile biz bunu kabul etmeyeceğiz meselesini söylüyor. Şu dikkat çekici, Cumhur İttifakı ortağı ama iktidar ortağı değildir MHP diyor. Bakın biz evet Cumhur İttifakı ortağıyız ama iktidar ortağı değiliz diyor. Bütçe imkanları doğrultusunda aldığı kararlara destek olmak siyasi ahlak gereğidir diyor. Biz burada sadece bir ittifak ortağıyız diyor ama iktidar ortağı değiliz meselesini veriyor. CHP'nin Emeklilerle ilgili çıkışlarına sert tepki gösteriyor. Diğer bir taraftan en son Cumhur İttifakı üzerinden fitne sokmak istediler diyor bu emekliler meselesine ve verdiğiniz önergelere destek vermezsek bizi emeklilere destek olmamakla suçluyorsunuz. Geçiniz bunlara, önergenize destek olmayacağız diyor. İmkanlarımız arttıkça durumları da iyileşecektir emeklilerimizin. İnanıyoruz ki yarınlarımız bugünlerden çok daha güçlü olacaktır diyerek bu vatandaşlık maaşı konusu var ya, 28 bin lira tamamlama meselesi, onu ifade ediyor. Şimdi burada tabii Bahçeli'nin ben buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Baktığınızda CHP tamamen kapıyı kapatmış. Yine AK Partililerin söylediği gibi önümüzdeki sürece ilişkin, 6. aylık sürece ilişkin bir mesaj güçlü görünüyor. Fakat küçük de bir ihtimal olsa iktidara sadece en düşük emekli aylığının 20 bin lira değil onun üzerinde artma meselesiyle ilgili ben bir mesaj olarak da bunu okuyorum. İkinci bir çıkış olarak da değerlendiriyorum değerli izleyenler. Çünkü burada vurguladığı nokta biz Cumhur İttifakı'nın ortağıyız ama iktidar ortağı değiliz diyor. Yine en düşük emekli aylığı konusuna bir sefalet ücret diyerek konunun altını çiziyor. Tekrar tekrar söyleyelim, sıcak gelişmeleri takip edeceğiz. Görebildiğim kadarıyla CHP zaten en düşük emekli aylığı ve diğer sonra gelen baskılar neticesinde tüm emeklileri ilgilendirecek bir açıklama yapmış olsa da burada genel hatlarıyla MHP'nin de çıkışında eğer bir artış olacaksa sadece en düşük emekli aylığının bir miktar daha arttırılmasına yönelik bir sinyal olarak değerlendiriyoruz. Tabii gelişmeleri takip edeceğiz ama tekrar tekrar söyleyelim, MHP CHP'ye kapıyı kapattı değerli izleyenler. Bu emekli maaşları ile ilgili önergelerle ilgili görüşmelerde ama mecliste bunların yansımasını göreceğiz, tartışmalarını göreceğiz. Hep anlatılan bir konu vardır ya, işte iktidar aslında CHP'den gelen teklifleri kabul etmiyor. Bu anlamda bazen geçtiğimiz dönemlerde MHP araya giriyordu. Bakın işte MHP istedi, iktidar ortağını kırmadı ve bunu yaptı konusunu tekrardan yaşayabilir miyiz? Diyorum ya, küçük bir ihtimal ama bunu yaşarsak da Bahçeli'nin çıkışından anladığımız şu: en düşük emekli aylığının bir miktar daha arttırılması üzerine gelişmeleri takip edeceğiz. Sizlere paylaşıp anlatmaya çalışacağız. Bu videoya ulaşamayan izleyicilerimiz varsa sizden ricamız videoyu beğenmeniz, paylaşmanız, birden fazla yorum yapmanız gerçekten oldukça etki ediyor değerli izleyenler. Bu konuların büyük kesimlere ulaşmasına fayda sağlıyor. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.